Değerli takipçilerimiz, Viking Garage Offroad YouTube kanalından hepinize selamlar. Bolu'dan misafirimiz vardı. Sevgili dostumuz Ahmet aracını getirdi. Ahmet daha önce viking garage store nokta com'dan e, L E D grubu ürünlerini satın almıştı. Farları, stopları. Maalesef Bolu'da montaj aşamasında sıkıntı yaşamış. Bir ayağı da Ahmet'in İstanbul'da. Dedik ki yani hiç uğraşma, e, malzeme de hiç olmasın. Sen gel burada yaparız dedik. Hadi Ahmet gelmişken de ya tampon mu yapsak, vinç mi taksak falan filan. Velhasıl arabayı bu hale getirdik. Neler uyguladık? Hemen kısaca bir bahsedelim. Ön tamponumuz, tamponun gömme sisleri, on üç bin libre kapasiteli power winch, sentetik halatlı vincimiz. Onun dışında şnorkeli yoktu aracın. Ahmet tabi Bolu'da çok güzel bir coğrafyada yaşadığı için e, şnorkele de ihtiyaç duyacağı etaplar keyifle yapacak aracıyla inşallah. E, Ahmet'in sepeti vardı, çalışma ledleri vardı. Biz sadece öne beş fonksiyon çakarlı barını verdik. Bunları uyguladık. E, bu arada dijital eğim ölçerimizden satın aldı. Eğim ölçeri konumlandırdık. E, burada yapılan ve önceki tüm aydınlatmaların kontrolü için e, güzel bir ona kontrol ünitesi. Bütün ledlerin fonksiyonlarını oraya toplayacak şekilde uyguladık. Arka tarafta da yine demir tampon uygulaması yaptık. Ahmet merdivenini Bolu'dan almıştı. Güzelce bir merdiven yapmış orada arkadaşlar. Biz tamponunu, gömme ledlerini ve arka stopların e, çalışmayan fonksiyonlarını yerine getirdik. Elektrik işlerini tamamladık. Sepetine Ahmet'in e, ekipmanlarını özellikle parkurda kullanacağı, o an o esnada çamurlu olacak. İşte straptı, şuydu buydu, bu tip ekipmanları ya da kamp malzemelerini gönül rahatlığıyla taşıyacağı sepet kutusunu verdik. Ee, ne yapalım? Ahmet'le de bir konuşalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
Gayet iyi. Ee, buraya gelene kadar moralim çok düşüktü aslında. Viking Garage'da Ertuğ abiyle Ergün abi geldikten sonra sağ olsun e, bütün eksikliklerimizi giderdi.
Estağfurullah.
Hemen hemen offroad içinde e, bir araca sahip olabileceği tüm ekipmanlar burada mevcut. Kaliteli ürünler. Deneyeceğiz. Beraber, hep beraber inşallah iyi günlerde.
Aynen.
Ee, söyleyebileceğim bu kadar. Ben memnunum, mutluyum.
Ne kadar oldu Niva'yı alalı?
Ee, Niva'yı alalı iki ay oldu. Özeniyoruz. Niva'yı da seviyoruz. Ee, Raif Usta'nın emekleri var e, üzerinde.
Aynen, mekanik bir takım sıkıntılar vardı.
Evet.
Hemen Raif abiyle koordine bir şekilde zaten e, biz de elektrik işlerini yaptık.
Evet. Raif abiye de teşekkür ederim. E, Ergün abiye, Ertuğ abiye tüm insan olmalarından ötürü burada samimi bir ortam var.
Estağfurullah.
Her şeyden önce onu söylemek isterim. Herkesi beklerim ben buraya.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun.
Ee, aracı da güle güle kullan inşallah.
Sağ olun.
Kazasız belasız. Çok da rengiyle, aksesuarlarıyla keyifli bir araç oldu.
Çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağ olun.
Dikkat et kendine.
Hoşça kalın.
Evet değerli dostlar, ee, Viking Garage'dan birçok aksesuarı tamamlanarak çıkarttığımız araçlardan biri daha yollarda. Güzel günlerde kullanılsın inşallah. Ee, sizler de abone olmayı ve beğen butonuna basmayı eksik etmeyin. Bunlar bizim için çok önemli. Hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.